Selamlar arkadaşlar. Bugün dört Eylül iki bin yirmi beş ve elimizde tam anlamıyla piyasayı sallayan gelişmeler var. Özetleyelim. S E C kriptoya kapıyı resmen aralamış vaziyette. Ether Machine Nasdaq'a hazırlanırken Ethereum bazlı altı yüz elli dört milyon dolarlık büyük bir fon toplamış. Yine Trump ailesi Amerikan Bitcoin hisseleriyle milyarlarca dolarlık değer oluşturmuş durumda. Ve çok önemli bir konu, A B D'den gelen özel istihdam verisi ve hizmetler P M I'yi piyasada Fed beklentilerini net bir şekilde artırmış. Şimdi hepsini tek tek açıklayacağız. Videoya geçmeden önce şunu unutmayalım. Bu videoda sadece veri değil vizyon da var arkadaşlar. Şimdi çayınızı kahvenizi aldıysanız ve bir beğeni bıraktıysanız hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu bugün kripto dünyası için tarihi diyebileceğimiz bir adım atmış. Yeni düzenlemeye göre dijital varlık tanımının netleştirilmesi, bazı işlemler için istisnalar ve güvenli limanlar, özellikle bakın buranın altını çiziyorum, ulusal borsalarda kripto işlemlerinin önünün açılması gibi konu başlıkları gündeme getirilmiş. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. A B D kriptoyu resmen sistem içine entegre etmenin yollarını aramakta. Regülasyonlar da netleştikçe büyük sermaye kriptoya daha rahat bir şekilde ilerleyen dönemlerde girecek diyebiliriz. Bu haber kısa vadeli değil, uzun vadeli strateji kuran yatırımcılar için adeta altın değerinde diyelim. Ether Machine isimli şirket Nasdaq listesine girmeye hazırlanıyor bildiğiniz üzere. Bunun öncesinde dört yüz doksan beş binden fazla Ethereum ve üç yüz altmış yedi milyon dolar nakit içeren toplamda altı yüz elli dört milyon dolarlık finansman turunu tamamlamış. Bu tam olarak şu anlama geliyor. Ethereum'un kurumsal kabulü giderek artıyor. Gördüğünüz üzere milyon dolarlar havada uçuşuyor arkadaşlar. Yine Ethereum bazlı büyük yatırım, kurumsal yatırımcıların artık sadece Bitcoin değil Ethereum'a da güçlü bir şekilde gireceğini gösteriyor. Aynı zamanda Ethereum E T F'leri ile birleştiğinde bu tarz fonlamalar Ethereum fiyatında böyle itici bir güç diyebileceğimiz konuma gelebilir adeta arkadaşlar. Donald Trump başkan olduktan sonra tabii ki birçok işler değişti. Kendi ailesi adına da Trump ailesine ait Amerikan Bitcoin şirketi Nasdaq'ta listelendi bildiğiniz gibi. İlk gün hisse fiyatı iki katına çıktı. Şirketin toplam değeri bir buçuk milyar doları aşmış. Bazı anlarda hatta iki nokta altı milyar doları dahi görmüş olduğunu ifade edebiliriz. Buradan şunu çıkartmamız lazım. Kripto sadece teknoloji ya da yatırım aracı değil, politik ve ekonomik bir güç haline geliyor. Özellikle Trump'ın başa gelmesinden sonra Amerikan siyasetiyle entegre projeler yatırımcıları daha fazla çekiyor. Özellikle önümüzdeki boğa döngüsünde bu entegrasyon projelerine fokuslanmak gerektiğini düşünmekteyim. Bu sektörün meşrulaşması açısından da önemli bir eşik arkadaşlar. Her ne kadar kendileri çıkarlar da gidiyor olsa, kendileri zenginlik de elde ediyor olsa Biz baktığımızda konunun A B D hükümeti tarafından meşrulaştırılmış olmasını gözlemlemekteyiz. Yani sadece fiyat değil, kriptonun meşruiyet seviyesi artıyor diyebiliriz. Bu da uzun vadede tüm sektöre güven olarak yansıyacak bir konudur. Yine bugün piyasaları derinlemesine etkileyen ve daha fazla etkileyecek A B D'den iki kritik verinin geldiğini söyleyebilirim. Birisi özel istihdam verisi, bu beklentilerin altında gelmiş. Bir diğeri de hizmet P M I arkadaşlar. Bu da elli bir nokta iki seviyesine düşmüş. Genişleme büyük bir hız kaybetti diyebiliriz. Piyasalar etkisine baktığımızda A B D istihdam piyasasının yavaşlaması Fed üzerindeki faiz indir baskısını resmen artırıyor. Bu da özellikle ayın on yedisinde gerçekleştirilecek F O M C toplantısında piyasaların eline daha fazla güç veriyor diyebiliriz. Dolayısıyla burada da riskli varlıklar, yani kripto varlıklar ve türevleri pozitif olarak piyasadan yansımalar alacaktır yorumunu yapabiliriz. Ek olarak yarın açıklanacak tarım dışı istihdam verisi de daha belirleyici bir rol olacak. Bildiğiniz üzere bir önceki ay büyük olaylar yaşanmıştı. A B D tarafında bu istihdam verilerinin değişik şekillerde açıklanması, sonra çok farklı şekilde revize edilmesi gibi konulardan kaynaklı oradaki sorumluluğun koltuğundan olduğunu biliyoruz. Trump buradan almıştı kendisini. Bakalım bu ay nasıl bir veri gelecek? Beklentiler dahilinde gelirse zaten piyasaları tekrardan pozitif yansımalarla karşılayacak bir unsur olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle burada anlattıklarımızdan ne çıkartmamız lazım? Bu gelişmelerin ışığında hangi noktaları vurgulamak istiyorum? Bunlara odaklanalım arkadaşlar. Öncelikle kısa vadeli fiyat takibi yerine uzun vadeli değer takibi yapmak lazım. Ether Machine'in biraz önce bahsettiğimiz şirketin yaptığı tam olarak bu. Regülasyonlar kısmına döndüğümüzde burada bir korku değil, regülasyon fırsatı olduğunu belirtmem lazım. S E C artık düşman değil, çerçeve çizen bir aktör konumuna gelmiş vaziyette Trump'la beraber. Son olarak makro verilerin oldukça fazla önemsenmesi gerekiyor bu piyasa içerisinde işlem yapan arkadaşlar için. İşte enflasyon, istihdam, P M I gibi konuların kriptonun artık yedek motorları olduğunu söylesek herhalde yanlış olmayacaktır. Şimdi gelin biraz da kripto tekniğini inceleyelim. Grafiklerde neler görüyoruz bunlara bakalım. Günlükte kripto toplam piyasa değerine baktığımızda bir düşen trend yapısı var. Özellikle Ağustos'un ortasından bugüne kadar bir düşen trend yapısı ile karşı karşıyayız. Ancak aşağıda bulunan üç nokta altmış beş ila üç nokta yedi trilyon dolar bantlarında da sağlam bir destek bölgesi olduğunu ifade edebiliriz. Buraların altında, yani şuradaki alanın altında kalmadığı müddetçe kripto toplam piyasa değeri grafiğinde bozulma yoktur yorumunu yapabiliriz arkadaşlar ki uzun vadede trendin hala yukarıda olduğunu söylememiz mümkün. Bugün itibariyle bakıldığında üç nokta sekiz trilyon dolar seviyelerinin üzerinde günlük kapanışlar düşen trendin sona ermesini bizlerin karşısına çıkartacak bir unsur olacaktır. Burada direncimiz üç nokta doksan üç trilyon, sonrasında tabii ki dört nokta yirmiye doğru ilerleme potansiyeli var. Burada böyle alacalı görüntüler olacaktır arkadaşlar. Ayın on yedisine kadar çıkacak veriler önemli. Özellikle yarın çıkacak tarım dışı istihdam verileri önem arz etmekte.
Buradan pozitif yansımalar gelirse buradaki düşen trendin yukarıya doğru kırılması elbette söz konusu olabilir. Bunların dışında negatif bir veya negatif hava oluşturabilecek bir veri gelirse de tabii ki desteği tutunmayı, desteğin altına kırılırsa da trend desteğine gelmesini bekleyebiliriz. Buradaki kripto toplam piyasa değeri grafiğinin. Bitcoin'i çıkardığımız zaman kripto paraların piyasa değerine odaklandığımız zaman, yani Total ikiye baktığımızda direnç bölgesinde devam ettiğini, takıldığını adeta söyleyebiliriz. Buradaki ortalama direncimiz bir nokta altmış beş trilyon dolar bantları arkadaşlar. Aşağıda da kendisine güzel bir destek yaptı diyebiliriz aslında. bir nokta elli ila bir nokta elli beş trilyon dolar bantları arasında Total iki grafiğimizin desteği var. Buralardan satın alınıyor ve genel görüntüye baktığımızda evet yükseliş trendi içerisindeyiz. Kısada tabii ki düşen trend yapıları oluşsa da direnci zorlamaya devam etmesinden kaynaklı hala pozitif bir yapı var diyebiliriz. Dediğimiz gibi istihdam verilerinin gelişi buradaki genel gidişatı belirleyecek en önemli unsur olacak. Tabii ki on yedisi esas vurucu noktayı belirleyecek. Yani F O M C toplantısından ne çıkacak? Faiz indirimi mi? Beklenilen kadar mı? Beklenilenden daha fazla mı? Veya faiz indirimi gelmezse piyasalar tekrardan kana bulanma ihtimali taşıyor kısa vadeli olarak. Bunları daha net bir şekilde o tarihlerde inceleyeceğiz. Bitcoin dominasyonuna geldiğimizde düşen trend yapısı hala devam ediyor arkadaşlar. Görüldüğü üzere aşağı doğru ivmelenme sürüyor. Burada destek olarak baktığımızda yüzde elli yedi nokta seksen beş seviyelerinde tutunan bir dominasyon grafiği gözlemlemekteyiz. Buranın altına sarkarsa zaten haftalıkta destek bölgemiz bahsettiğimiz yüzde altmış beş buçuk seviyeleri var. Buralarda altcoin'lerde çok daha hızlı yükselişler bekleme ihtimalimiz söz konusu tabii ki. Tether dominasyonuna geldiğimizde haftalıkta bakın düşen trendin kırılımını görmekteyiz. Ancak bu hafta kırmızı yakması tabii ki pozitif bir durumdur. Destek bölgesinin altına sarkabilirse, yani dört nokta dört seviyelerinin altında kalmayı başarabilirse tekrardan Tether dominasyonu tabii ki kriptolar adına pozitif olacaktır. Direnç olarak takip etmemiz gereken kısa vadeli bölge dört nokta elli sekiz ila dört nokta altmış seviyeleri olarak şimdilik karşımızda duruyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Ethereum'un grafiğini haftalık bazlı olarak bir analiz etmeye çalışalım arkadaşlar. Bakıldığında direnç bölgelerinde bulunduğumuzu görüyorsunuz. Eski en yüksek seviyesi dört bin dokuz yüz dolar bantlarıydı. Biz bunu geçmiştik. Neredeydik? Yaklaşık beş bin dolar seviyelerine kadar iğne atmıştı. Ethereum grafiği arkadaşlar iki haftadır kırmızı yakıyoruz. Fakat burada majörde bir destek bölgesi var. Bu gayet pozitif bir durumdur. Nereden bahsediyoruz? Bakın şurası Ethereum'un alıcılı bölgesidir. Yani bu bölgenin altına sarkarsak farklı şeyler konuşabiliriz. Ortalama dört bin dört bin elli dolar bantlarından bahsediyorum. dört bin ellinin altına sarkması durumunda haftalıkta farklı şeyler konuşacağız. Hem yataydaki desteğin kırılımı hem de bakın buradan süre gelen yükselen trend yapısının bozulmasıyla alakalı bir sonraki seviyelerimiz üç bin dört yüz üç bin üç yüz elli seviyeleri olarak karşımıza durabilir arkadaşlar. Dikkat diyelim. Burada tabii ki baktığımızda alt indikatörlerde de bir şişme söz konusu, düzeltmeler veya yatay birkaç haftalık veya birkaç günlük seyir Ethereum'un teknik olarak düzeltme yapmasını veya alt indikatörlerdeki şişmenin giderilmesi açısından yapması gereken önemli bir unsur diyebiliriz. Bu bağlamda burayı takip edelim. Bitcoin tarafına döndüğümüzde yükselen trend tabii ki devam ediyor. Haftalık olarak şöyle geçtiğimizde yükselen yapının hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Bitcoin tarafında arkadaşlar. Burada destek bölgemiz özellikle yüz bin, yüz bir bin dolar seviyelerinde bulunmakta. Buraları analiz edeceğiz. Buranın altına sarkarsa farklı şeyler konuşmaya başlayacağız. Ama buralarda tutunuyor. Gayet de alıcı buluyor kendisini. E T F'ler kanadında da net girişler Bitcoin tarafına hem de Ethereum tarafına söz konusu diyebiliriz. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Daha öncesinde de sizlere söylemiştim. Şöyle baktığımızda yükselen tepeler görmekteyiz. Ne zamandan itibaren? Kasım iki bin yirmi dörtten itibaren yükselen tepeler var haftalık olarak. R S I'de de baktığımızda burada düşen tepeler olması kafalarda soru işaretleri oluşturmuyor değil. Baktığınızda burada bir negatif uyumsuzluktan bahsediyoruz. Tabii ki bu da özellikle buradaki trend yapısının altına kırılması durumunda kısa vadeli işlemlerde risk off yapmanın çok mantıklı ve makul olabileceğini bizlere söyler nitelikte. Takip etmek, kısa vadeli işlemlerden bahsediyorum. Özellikle önem arz etmekte. Buradaki destek ve R S I yapılarının, negatif uyumsuzluk yapılarının gayet dikkatli, pür dikkatli bir şekilde takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda kurumsal yatırımcıların piyasayı güçlendirdiğini, regülasyonların yumuşadığını, makro veri desteğinin geldiğini ve yatırımcıya net bir sinyalin verildiğini, yani fırsat seninle sinyalinin verildiğini gördük arkadaşlar. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Ve elbette unutmayın, burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi içermemektedir. Önemli videolar gelmeye devam edecek çünkü kritik zamanlarda olduğumuzu mutlaka bilin. Bu bağlamda videoları da takip etmek sizlerin faydasına olabilir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.